Renderforest dot com.
Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıfların beşinci ünitesi olan Işığın Yayılması ünitesiyle devam ediyoruz. Işığın Yayılması ünitesinde neler öğreneceğiz? Biz bu ünitede bulutlu havalarda ortam neden yeterince aydınlık değil? Hedefe atılan ok ışıktan çıkan oklara benziyor mu? Aynaya baktığımızda kendimizi nasıl gördüğümüzü biliyor muyuz? Deniz fenerlerine neden ihtiyaç var? Güneş ışınları arada herhangi bir madde olmadan dünyaya nasıl ulaşıyor? Bu olayların, bu soruların cevaplarını bulmak için bu ünitede devam ediyoruz. Öncelikle ışık kaynakları nelerdir? Buradan başlıyoruz. Işık kaynakları doğal ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayan cisimlere doğal ışık kaynağı denir. Doğada kendiliğinden var olan ışık kaynaklarıdır. Güneş, yıldırım, ateş böceği, şimşek gibi ışık kaynakları doğal ışık kaynaklarıdır. Yapay ışık kaynakları ise insanlar tarafından üretilen ve belli koşullar sağlandığında ışık yayan cisimlere yapay ışık kaynakları denilmektedir. Şimdi aşağıda verilen ışık kaynaklarının hangileri doğal hangileri yapay olduklarını belirleyelim. Floresan lamba. Bunu insanlar ürettiği için bu yapay ışık kaynağıdır. El feneri yapay ışık kaynağıdır. Yıldızlar doğada kendiliğinden var olan ışık kaynakları olduğu için doğal ışık kaynaklarıdır. Ateş insan tarafından üretildiği için yapay ışık kaynağıdır. Işığın yayılması. Şimdi yapay ışık, ışık yapay olsun, doğal ışık kaynağı olsun. Işığın yapısı gereği bunun yayılmasının kanunları vardır. Bu yapay olur. Bütün ışık kaynakları doğal ya da yapay oluşlarına bakılmaksızın çevremizi aydınlatır. Yaydıkları ışık sayesinde de varlıkları görmemizi sağlar. Güneşli bir günde ağaçların arasında süzülen ışık ışınları çizgiler boyunca yayılır. Işık hüzmesi olarak tanımlanan bu ışık ışını demetleri ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Bakın ormanda şu görüntüye baktığımızda güneş ışınlarının nasıl geldiğini görüyoruz. Biz güneşten çıkan ışınların arada herhangi bir madde olmadan dünyaya nasıl oluştuğunu öğrenmemiz için şu ormanda görülen görüntüye baktığımızda güneş ışınları doğrular şeklinde gelmiş. Ve biz yanan bir mumun ışığını düz bir boru kullanarak görebiliriz. Fakat kıvrımlı bir boru kullanarak göremeyiz. Bu olay ışığın doğrusal yayıldığını bize gösteren olaylardır. Düz boruda mum ışığını görebilirken yamuk borularda mum ışığının ışığını göremiyoruz. Çünkü ışık doğrusal şekilde yayılır.
Işık etrafımızdaki maddeleri görmemizi sağlayan bir enerji türüdür. Işık oluşturan maddelere ışık kaynağı denir. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağı güneştir. Güneş bizim ısı, ışık, yaşam kaynağımızdır. Güneşten yayılan ışık ışınları doğrusal bir şekilde yayılarak dünyamıza ulaşır. Işık doğrular boyunca ışınlar halinde yayılmaktadır. Bakın ışık nasıl yayılırmış? Işık doğrusal şekilde doğrusal şekilde yayılan bir enerjidir. Evet, ister doğal ışık kaynağı olsun, ister yapay ışık kaynağı olsun, kaynağından çıkan ışık ışınları her yönde ve doğrusal biçimde yayılır. Kaynağından çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara ışın ya da ışık ışını denilmektedir. Çizimde de kullandığımız ok işareti ışığın yönünü göstermektedir. Bakın bu işaret bizim için önemli. Test sorularında karşımıza gelecek. İşte farklı farklı çizimler olacak. Işığın izlediği yol bu mumdan çıkan gösterimler gibi olacak. Işık doğrusal ve her yöne yayılır. Işığın yayılması kaynağa bağlı değildir. Kaynağından çıkan ışık bir engel ile karşılaşıncaya kadar yayılacaktır. Şimdi buradaki örneklere baktığımızda burada arkadaşlar ışık kaynağının nasıl yayıldığını bize gösteriyor. Şekilde ışığın yayılması doğru çizilmişse doğruyu, yanlış ise yanlış. Şimdi bu etkinlikte biz ne öğrendik? Işık doğrusal ve her yöne yayılır. Baktığımızda evet doğrusal ve her yöne yayılmış mı? Evet. Bu doğru bir çizim. Buraya bakıyorum. Şimdi burada çıkan el fenerinden çıkan ışınlar doğrusal yayılmamış. Bakın burada kıvrımlar yapmış. Ama bizim ışınlarımız böyle yayılmaz. Işınlar dümdüz çizgiler halinde her yöne yayılır. Böyle böyle yamuk yayılmaz. Peki bu çizim, bu çizim de yanlış bir çizim arkadaşlar. Işın doğrular şeklinde yayılır. Böyle yamuk yumuk yayılmaz. Evet, araba lambalarından araba lambalarından çıkan ışınlar da düz doğrusal şeklinde yayılır. Böyle eğri büğrü yayılmaz. Düz çizgiler şeklinde yayılması gerekir. Evet, peki bu gösterimde neresi hatalı? Işık kaynağından çıkan ışınlar yukarı doğru gitmesi gerekirken aşağı doğru gitmiş. Bu gösterimde hatalı. Evet, bu lambadan çıkan ışınlar, kırmızı ışıktan çıkan ışınlar doğru gösterilmiş. Her yöne doğrusal bir şekilde yayılmış. Evet, mumdan çıkan ışınlar da doğru şekilde gösterilmiş. Yönü ve doğrultusu doğru ve her yöne gösterilmiş. Doğru.
Evet, stadyumları aydınlatan lambalar. Bunun çizimi de doğru. Her yöne, şurada yön önemli ve dağılış yönü önemli. Işın doğrusal şekilde her yöne yayılır. Bu çizim de doğru bir çizimdir. Her yöne ve doğrusal şekilde yayılmış. Peki bu çizim, bu çizim yanlıştır. Bakın eğri büğrü çizimler olmaz. Işın doğrular şeklinde her yöne eşit yayılır. Şimdi aşağıda verilen düzeneklerden mum ışığının görülebilenlerini işaretleyelim diyor. Şimdi birinci şekle bakıyorum. Mum görülür mü? Evet, borum dümdüz olduğu için mum görülür. Peki ikinci şeklime bakıyorum. Mum görülür mü? Evet, mumun hizasında olduklarından dolayı mum görülecektir. Ama bu boruda mum görülmeyecektir. Çünkü ışık doğrular halinde yayılır. Ama bize burada gösterilen şey boru yamuk. Burada ışık gözükmez. Peki burada gözükür mü mumun ışığı? Burada da gözükmez çünkü boru, boru kıvrımlı. Ama ışık doğrular şeklinde yayılacaktı. O da yanlış. Peki buradaki gö- şey gösterimde mum görülür mü? Hayır, çünkü aynı doğrultuda değil. Buradaki delik yukarıda, buradaki delik aşağıda. O yüzden bakan kişi göremez. Bu da görülmez. Burada da mum görülmeyecektir. Bizim mumu görebilmemiz için düz bir boru veya aynı hizada olması gerekmektedir. Evet. Aşağıda verilen ışık kaynaklarından çıkan ışığın izlediği yolları örnekteki gibi çizerek gösteriniz diyor. Bakın şimdi yapalım. Masa lambasından bu el fenerine baktığımızda çıkan ışınlar düz ve her yöne olmuş. Masa lambasından nasıl olacak ışınlar? Aynı el feneri gibi her yöne ve doğrular şeklinde yayılacaktır. Peki arabadan nasıl olacak? Arabadan da her yöne ve doğrular şeklinde olacaktır. Güneşten, güneşten de her yöne ve doğrular şeklinde olacaktır. Anladık mı arkadaşlar? O zaman dünyamıza güneş ışınları nasıl gelirmiş? Her yöne ve doğrusal şekilde gelirmiş. Işık doğrular halinde yayılır. Bir kaynaktan çıkan ışık ışınları bir engele çarpıncaya kadar ilerlemeye devam eder. Işığın maddelerle etkileşimi farklılık gösterecektir. Biz maddeleri üçe ayırmıştık. Işığı geçirip geçirmemesine göre. Saydam madde, yarı saydam madde ve opak madde. Işık saydam maddelerden geçebilirken opak maddelerden geçemeyecek. Evet, şimdi iki tane yeni kavram öğreniyoruz arkadaşlar. Yansıma ve soğurulma. Yansıma, ışık ışınları madde üzerine çarpıp geldiği ortama geri dönmesine denilmektedir. Maddeler cinslerine göre ışığı farklı şekilde geri yansıtırlar. Yani yansıma demek geri dönmek. Aklımızda böyle kalsın. Peki soğurulma? Soğurulma ise ışığın emilmesi, ışığı hapsetme olayına biz soğurulma diyeceğiz. Her madde ışığı farklı şekilde yansıtıp farklı şekilde soğurabilir.
O maddenin yapısına göre değişmektedir. Bakın burada çizimi gösterilen şey ışığın yansımasıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ışık gelmiş. Geriye altı tane ışık gitmiş. Bu saydam bir maddedir diyebiliriz. Çünkü gelen ışın geriye yansımış. Maddeler ister opak olsun ister saydam. Üzerine düşen ışığın bir kısmını soğururlar. Bu durumda da ışığı soğuran madde bir miktar ısınır. Bu nedenle maddelerin ısınma miktarı ışığı soğurma oranına göre de değişmektedir. Şimdi biz bir cismi görmemiz için kesinlikle ışığa ihtiyacımız vardır. Eğer o cisim ışık kaynağı tarafından aydınlatılmıyorsa biz o cisme karartılmış cisim diyeceğiz. Bir ışık kaynağından gelen ışığı yansıtarak görülebilen cisimlere aydınlatılmış cisim denirken karanlıkta görülemeyen cisimlere karartılmış cisim diyeceğiz. Yani biz bir cismi görmemiz için ışık kaynağından gelen ışın o cisme çarpıp gözümüze yansıyacak ve biz onu göreceğiz. Önce ışık kaynağı, daha sonra yansıyıp gözümüze gelmesi lazım. Işık iki şekilde yansır. Bir düzgün yansıma, diğeri ise dağınık yansıma. Opak maddeler dağınık yansıma veya emme, soğurma işlemi yaparken saydam maddeler ışığı yansıtır. Maddeler ışığın yönünü ve doğrultusunu değiştirerek yansıtabilir. Maddelerin ışığı yansıtma miktarları parlaklığına göre değişecektir. Su yüzeyi, ayna, alüminyum folyo, çelik tencere, cilalı masa gibi yüzeylerde yansıma gerçekleşebilir. Ama bu yüzeylerde de farklı oranlarda yansıma gerçekleşecektir. En iyi ışığın yansıması aynada, parlak cisimlerde gerçekleşecektir. Evet, şimdi bazı kavramlar var. Bu kavramların üzerinde durmamız gerekiyor. Bakın, bir yansıtıcı yüzeyimiz var. Yansıtıcı yüzey ışığın yansımasına neden olan yüzeydir. Biz buraya bir ışık yollarız. Bu yollanan ışığa gelen ışın deriz. Gelen ışın yansıtıcı yüzeye çarpıp yansıdığında buna biz yansıyan ışın diyeceğiz. Yüzeye çarparak geri dönen ışığa yansıyan ışın diyeceğiz. Yüzeyin normali var. Yüzeyin normali ışığın yansıtıcı yüzeye değdiği noktadan doksan derecelik açı yapacak şekilde çizilen hayalet çizgiye yüzeyin normali denilmektedir. Bakın, gelme açısı ve yansıma açısı, bunlar bizim için çok önemli. Bunun tanımını bilmemiz gerekiyor. Bakın, gelme açısı ne demektir? Gelme açısı gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya gelme açısı. Yansıyan ışının yüzeyin normali ile yaptığı, yaptığı açıya ise yansıma açısı diyeceğiz. Bu kavramlar önemli. Lütfen bu kavramlara dikkat edelim. Gelme açısı gelen ışın ile normal arasında kalan yer. Yansıma açısı yansıyan ışın ile normal arasında kalan yer. Biz bu sorularda öncelikle yüzeyin normalini çizeceğiz arkadaşlar. Normal çizmeden işlemler yapamayız.
Şimdi buna göre gelme ve yansıma açıları numaralanmış rakamlardan hangileridir? Bakın tanım neydi tanım? Gelme açısının tanımı gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıydı. Şimdi bakalım kim gelmiş kim yansımış. Arkadaşlar oklar bizim için burada çok önemli. Bakın bu gelmiş anlamına gelir. Şurası yüzey. Bu gelen ışın. Bu yüzeyin normali. Gelen ışın ile yüzeyin normali arasında kalan yer neresi? iki numaralı yer. iki numaralı yere biz ne diyeceğiz? Gelme açısı. Bu ise yansıyan ışındır. Yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasın, arasında kalan yer ise nedir? Yansıma açısıdır. Bizim için kavramlar çok önemli. Bakın gelme açısı, yansıma açısı normalin ya, normal ile yaptığı açıdır. Gelen ve yansıyan ışının normal ile yaptığı açılara bakarak gelme açısı ve yansıma açılarına bulabiliriz. Şimdi yansıma kanunları. Bunlar bizim için çok önemli. Biz işlemlerimizi buna göre yapacağız. Bakın birinci kanunumuz gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Düzlem demek bulunduğu bölgedir. Bakın gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. İkinci kuralımız gelme açısı yansıma açısına eşittir. Bakın gelme açısı A ise yansıma açısı da B ise A ve B birbirine eşittir. Diyelim gelme açısı kırk, yansıma açısı da kırk olacaktır. Yansıma kanunları bunlardır. Üçüncü yansıma kanunu ise normal üzerine yani yüzeye dik olarak gelen ışın kendi üzerinden yansıyarak geri döner. Bu durumda gelme ve yansıma açıları sıfır derecedir. Yansıma kuralları bütün yansımalar için geçerlidir. Evet, şimdi şuradaki örneklere bakalım. Bakın gelen ışığın yüzeyin normali. Bu elli derecelik olan yer neresi? Gelme açısı. Gelme açısı. Yansıyan ışığın yüzeyin normali. Yansıyanla normal arasında kalan yerde yansıma açısıydı. Bakın gelen ışık, gelme açısı ve yansıma açısı birbirine eşittir. Arkadaşlar şekil ne kadar değişik olursa olsun. Burası ne? Yansıtıcı yüzey. Gelen ışığın, ben hemen normalimi çiziyorum. Burası da normal. Gelen ışın ile normal arası gelen ışına doksan derecelik bir çizgi çiziyorum. Bu nedir? Bu yüzeyin normalidir. Ve burada ne yapacağım ben? doksan derecelik açı yaptım. İşte gelme açısı kırk beş ise yansıma açısı da kırk beş olacaktır. Aynen bu örnekte olduğu gibi bakın gelme açısı yetmiş, yansıma açısı da yetmiş olacak. Ben neyi nereye yazacağımı iyi bilmeliyim arkadaşlar. Bakın burada da neyi görüyoruz?
Gelme açısının ve yansıma açısının eşit olduğunu görüyoruz. Bakın gelme açısı otuz beş nokta iki, yansıma açısı da otuz beş nokta iki. Mesela şöyle ayarlayalım. Bakın eşittir. Yansıma açısı ve gelme açısı birbirine eşittir. Burası yansıtıcı yüzey yani ayna. Şu çizilen çizgi yüzeyin normali, bu gelen ışığın, yansıyan ışın. Gelen ışın ile normal arasında kalan yer ile yansıyan ışınla normal arasında kalan yer birbirine eşittir. Biz bunlara gelme ve yansıma açıları diyeceğiz. Evet, şekilde gösterildiği gibi yüzey ile altmış derecelik açı yapan bir ışının yansıma açısı kaç derecedir? Bakın yansıma açısı kaç derecedir diyor. Ben şimdi bana ne vermiş? Gelen ışının yüzey ile yaptığı açıyı vermiş. Ben normal ile yaptığı açıyı bulacağım. Normal ile yaptığı açıyı bulmam için ben şunu biliyorum. Burasının toplamı doksan derece. Peki doksan derece olması için burası altmış. Geliyorum. doksandan altmış çıkarıyorum. Kaç kaldı? otuz. O zaman benim şu arası kaç santim? Kaç derece? otuz derece. Şimdi yansıyan ışını çiziyorum. Burası nedir? Gelen ışındır. Yansıyan ışını çiziyorum. Hop, yansıdı. Neyi biliyorum? Gelme açısı ve yansıma açısı birbirine eşittir. Yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasında kalan yere ben yansıma açısı diyorum. Burası otuz ise yansıyan ışın da otuz olacak. otuz ise buraya ne kalıyor? doksan olması için altmış derece kalıyor. E, bana yansıma açısını soruyor. Yansıma açısı neresidir? Yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasında kalan yerdir. Kaç olur o zaman orası? otuz derece olacaktır. Bakın videoyu durdurup çözümlerine bakın. Anlamazsanız bir daha geri sarın, bir daha izleyin. Bu örnekler önemli. Evet. Işığın yansımasını gösteren şekildeki boş kutucukları uygun kavram ve bilgilerle doldurunuz. Bakın bu bir ile gösterilen yer nedir? Hemen cevaplayabiliriz. Burası nedir? Gelen ışındır. iki ile gösterilen yer nedir? Yüzeyin normalidir. Evet. üç ile gösterilen yer yansıyan ışındır. dört ile gösterilen yer ise nedir? Yansıtıcı yüzeydir. Gelen ışına ne diyeceğiz? Yansımak üzere gönderilen ışın. Yüzeyin normali ışığın yüzeye değdiği noktadan çizilen dik doğrular. Yansıyan ışın ise yüzeyden yansıyarak geldiği ortama geri dönen ışınlara biz yansıyan ışın diyeceğiz. Evet. Etkinliklerimiz var. Arkadaşlar önce sizler videoyu durdurun, öyle cevaplayın. Daha sonra cevaplarınızı kontrol edin. Şimdi bakın bu verilen değer nedir? Gelen ışının, bakın gelen ışının normal ile yaptığı açı. Gelen ışının normal ile yaptığı açı nedir? Gelme açısıdır. Gelme açısı kaç? otuz. Ben gelme ve yansıma açılarının eşit olduğunu biliyorum. Burası da otuz olacaktır. Hemen çünkü bunlar birbirine eşittir. Peki bana ne diyor? Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı. Yüzey nerede? Yüzey burası.
Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı. Bu ikisinin toplamı doksan olmalı. E burası otuz ise buraya ne kaldı? altmış kaldı. E burası otuz ise buraya ne kaldı? Buraya da altmış kaldı. Arkadaşlar bakın bizim için önemli örnekler. otuz, otuz, altmış. İkincisini nasıl yapacağım? Evet, burada yirmi verilen şey nedir? yirmiyi bir yorumlayalım. yirmi gelen ışının yüzey ile yaptığı açı. Bakın gelen ışının yüzey ile yaptığı açı nedir? yirmi. Peki gelme açısı? Gelen ışının normal ile yaptığı açıya bakacağım. Burası yirmi ise doksan olabilmesi için buraya kaç kaldı? yetmiş. Peki gelme açısı yetmiş ise yansıma açısı kaçtır? O da yetmiş. Peki buraya ne kalır? Buraya da yirmi. Peki bu yirmi yazdığım yer nedir bu yirmi? Yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıya ben ne diyeceğim? yirmi diyeceğim. Evet, bu verilen elli benim gelme açımdır. Gelme açım elli ise yansıma açım da ellidir. Geriye şuraya ne kalır? doksan olabilmesi için kırk. elli kırk daha doksan. Gelen ışının yüzey ile yaptığı açı kırk. Yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı da kırk. Evet, buradan gidiyorum şimdi. Bakın tersten gideceğiz. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Burası kırk beş ise buranın toplamı doksan olmalı. doksan olabilmesi için buraya kaç kalıyor? kırk beş. Peki buraya ne olur? Burası yansıma açısı. E, yansıma ve gelme açıları birbirine eşittir. kırk beş ise burası da kırk beş. Buraya ne kalır? doksan olabilmesi için burası da kırk beş. Gelme açısı neresi? Gelen ışının normalle yaptığı yer kırk beş. Yüzeyle yaptığı açı onlar da kırk beş derece. Evet. Şimdi bakalım. Düzlem aynaya şekildeki gibi gönderilen K ışık ışını ayna yüzeyinden aşağıdakilerden hangisi gibi yansıyacaktır? Bakın yansıma kanunları belli arkadaşlar. Gelecek aynen bu mor ışık gibi gelmiş ve aynaya çarpıp yukarı yönlü gidecektir. Arkadaşlar bunlar için elinizde bir lazer varsa alın bir ayna ve böyle denemeye çalışın. Aynayı bu şekilde koyun. Bir lazerde aynaya tutun. Bakın ışık ışınları nasıl yol alıyor. Sonra da gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıyacaktır. Bakın cevabımız Bursa olacaktır. Evet, şekildeki gibi düzlem aynada gelen ışınlar yansıma kurallarına uygun olarak yansıtınız diyor. Şimdi bakalım çizmeye çalışalım. Arkadaşlar ne, nasıl geldiyse öyle yansıyacak. Bakın bir bölme gelmiş, bir bölme daha gelmiş. Benim birer bölme ilerleyerek gelmiş. O zaman ben aynı şekilde yansıyacağım. Bir normali çiziyorum önce. Yüzeyin normalini çiziyorum, hayali bir çizgi. Ve işlemlerimi yapıyorum. Bunun ismi ne? Yüzeyin normali. Evet, birer bölme ilerlemiş. Bakın birer bölme.
Birer bölme ilerledi. Ne oldu? Buna ben yansıyan ışın dedim. Işık böyle gelmiş. Böyle geliyor. Ben buna yüzeyin normalini çiziyorum. Burası yüzeyin normalidir. Işın böyle geldi. Arkadaşlar ne olacak? Yukarı yönlü yansıyıp gidecek. Şimdi bakalım. Böyle bir ışın gelmiş. Kural ne? Arkadaşlar bakın iki bölme gelmiş. İlerlemiş ama bir bir gitmiş. O zaman aynen kuralımız öyle olacak. Bakın böyle gidecek. Kutucukları sayarak yapıyoruz bunları. Başka hiç kafamızdan uydurmayacağız. Bakın bir bölme bir bölme gelmiş. O zaman ben gene aynen o şekilde yansıtacağım. bir. Bir de buraya geleceğim. iki. Bu etkinlikte ne olacak? Bakın yüzeyin normallerini çizmeyi unutmuyoruz tabii ki. Yüzeyin normalleri. Burada gelen ışın aynaya çarpıp direkt ne olacak? Yansımış olacak. Bu çizdiğim şeyler nedir? Yüzeyin normalleridir. Evet, buradayım. Gelen ışın geldi. Aynaya çarptı. Devam ediyor. Hala aynaya çarptım. Ve ne oldu? Yansıdım. Dışarı doğru gittim. Şimdi bir de size böyle gösterelim. Bunları bakın videoyu durdurun. Sizler de defterinize çizmeye çalışarak ilerleyin. Böyle izleyerek çok faydalı olmaz. Defterinize bunları çizin. Sizler de çözmeye çalışın. Evet. Şimdi düzgün ve dağınık yansıma. Biz az önce düzgün yansımayı anlatmıştık. Düzgün yansıma saydam yüzeylerde olur. Şimdi baktığımızda bakın düzgün yansıma birbirine paralel gönderen ışık ışınları yine birbirine paralel şekilde yansırlar. Bakın bir gelmiş bir gitmiş, bir gelmiş bir gitmiş. Yani üç tane ışın gelmiş, üç tane ışın yansır. Ama buraya baktığımda ışık ışınları farklı doğrultularla yansıyarak saçılırlar. Yansıyan ışınlar birbirine paralel değillerdir. Peki pürüzlü yansıma nerelerde gerçekleşecek? Pürüzlü yüzeylerde gerçekleşecek. Düzgün ve dağınık yansımada yansıma kuralları hala aynen geçerlidir. Şimdi burada ışık gelmiş. Nasıl yansır? Bakın burası bir ayna. Geldi. Kural ne? Kural bakın bir bölme bir bölme. Böyle geldiyse aynen bu şekilde ne olacak? Yansıyacaktır. Baktığımda evet. Peki burada ne olacak? Kuralımız hep aynı. Bakın. Bu sefer kural ne oldu? Bunun gibi yansıyacak. E böyle geldiyse aynen bu şekilde yansıyacaktır arkadaşlar.
Aynaya çarptı ve tekrar yayıldı, saçıldı, gitti. Burada ne olacaktır? Buraya bakıyoruz. Kuralımı belirliyorum önce. İlk önce gelen ışına bakacağım. Nasıl geldiyse öyle gidecek. İki tane yükseklikte üç yol almış. İki yükseklikte üç yol alacak. Geliyorum. İki tane yükseklikte üç yol aldırıyorum. Bir de böyle bakın. Daha güzel olacaktır. Bunları önce sizler tahmin etmeye çalışın. Defterinize çizmeye çalışın. Daha sonra videoda, videoyu devam ettirin. Evet. Işık ışınlarının nasıl aynalara çarparak izlediği yollar. Buradan görselleri inceleyin. Anlamadığınız yeri lütfen yorumlara yazın. Tekrar anlatalım. Evet. Düzgün ve dağınık yansıma ile ilgili verilen bilgiler şekillere uygun olarak eşleştirelim. Işık ışınları doğrultularında sapmalar görülür. Arkadaşlar sapmalar varsa bu dağınık yansımadır. Yansıyan ışınlar birbirine paraleldir. Yani diyor ki dağılma olmaz. Dağılma olmazsa bu düzgün yansımadır. Normal doğruları birbirine paralel değildir. Birbirinden farklı ise bunlar dağınık yansımadır. Normal doğruları birbirine paralelse düzgün yansımadır. Evet, şimdi bir sonraki videoda soru çözümüyle birlikte karşınızda olacağız. Şu an konu anlatımını bitirdik. Bundan sonraki e, bundan sonra devam edeceğimiz şeyler soru çözüm videosu olacaktır.